Merhabalar değerli takipçilerimiz, Gürkan Bebe'den İsa ben. Bugün size Prego Armada yetmişe yüz yirmi oyun parkı beşimizin tanıtımını yapacağız. Ee, oyun parkımızın içerisinde iki senelik garanti belgesi çıkıyor. Anne yatağı, e, anne yanı bağlamak için bazamıza bağlama ipimiz çıkıyor. Sinekliğimiz mevcut ürünümüzde ve katlandığında e, hem kabinde olsun hem dışarıda çanta şeklinde taşıyabileceğimiz bir çantamız mevcut. Çantamız çıkıyor. Ürünümüzde e, alt açma ünitemiz mevcut. Alt açma ünitemizi rahatlıkla çıkartıp şuradaki geçmelerden takıp ürünü rahatlıkla kullanabiliyoruz. Aynı şekilde ürünün üzerinde bir dönence ve bir e, organizer dediğimiz malzeme koyma, yani ıslak mendil, bez, e, havlu gibi koyma yerimiz mevcut. Bunu da istediğimiz her tarafa takıp rahatlıkla çıkartabiliyoruz. Ürünümüzün üstünde bir dönence özelliği vardır. Bu dönencenin üst tarafında bulunan e, şu kutusunu açtıktan sonra içerisinden ince üç adet pil takılıyor. Üst tarafında bulunan tuşa bastığımızda bu otomatik dönebiliyor. E, ışık tuşuna bastığımızda alttan ışık yanabiliyor ve müzik tuşuna bastığımızda farklı farklı müzik seçeneklerimiz mevcut. Müzik çalabiliyor. Ee, ürünümüzün bir sallama ayakları mevcuttur. Ürünümüzü sallamak istediğimizde sağdaki ve soldaki tuşlar, şuradaki ayaklardaki kilitleri açtığımızda ürünümüzü rahatlıkla bir sallama moduna getirebiliyoruz. Aynı şekilde dilersek ayağın bir tarafını katlayıp bunu refle yatağı olarak kullanabiliyoruz. Eğer dersek ki biz bebeğimizi sallamak istemiyoruz, buradaki ayakları açıp şöyle şuradaki ayakları çıkartıp ürünümüzü sabit moda dönüştürebiliyoruz. Ee, ürünümüzü tek taraftan tekerlekli olduğu için her yere rahatlıkla getirip götürebiliyoruz. Ve bu ürünümüzde anne yanı dediğimiz anne yanı özelliğimiz kademeli bir şekilde ayarlı bir şekilde kullanılabiliyor. üç kademe anne yanı olabiliyor. Bebeğimiz bir yaşına kadar birinci kademeyi kullanıyor. bir yaşından sonra kademesi ikinci kademeye düşüyor. Bunu indirmek için ürün içerisindeki fermuar özelliğinin arka tarafını açtık. Bu şekilde ön tarafında bulunan fermuar tuşunu açtık. Ürünümüz tamamıyla aşağı şu anda inmiş oldu. Bebeğimiz ürünü rahat kullanması için burada bir fermuar özelliğimiz mevcut. Şurayı açtığımızda kendisi rahatlıkla içerisine girip çıkabiliyor. Aynı şekilde burası tamamıyla katlanabiliyor. Ee, dilersek bu üst kademesi kalkabiliyor. Şöyle ara kat demirlerimizi katlayıp istersek sökmek istediğimizde şuradan söküp ortadan aynı şekilde birleştirebiliyoruz. Şöyle. Ve ürünümüzü katlamak istediğimizde ortada bir ip mekanizmamız var. Kırmızı ipi yukarı doğru çektiğimizde tuşlara basıp Buraya indirdiğimizde ürünümüzü katlayıp rahatlıkla taşıma işlemine getirebiliyoruz. Açmak istediğimizde yine orta göbek yukarıda olacak şekilde önce kısa kenarları sonra uzun tarafları açıp ürünümüzü tam açar konuma getirip en son ortayı aşağı indiriyoruz. Ee, bu şekilde de açma kapama işlemini göstermiş olduk size. Silinebilir kumaş özelliğimiz mevcuttur. Ürünümüz örme fileden oluşmaktadır. E, Prego kalitesiyle, Prego garantisiyle sattığımız bir ürünümüzdür. Ee, İstanbul Bahçelievler Kadir Has A V M'deki mağazamıza gelip birebir canlı görüp alabilirsiniz. Gürkan Bebe nokta com sitemiz, Gürkan Bebe Instagram sayfamız, Gürkan Bebe YouTube kanalımızdan bizi takip ederek de ürünümüzü alabiliyorsunuz. Ürünümüzde de üç renk mevcuttur. Füme, gri ve bej rengi. Şimdiden herkese iyi alışverişler diler Gürkan Bebe.